Fazla bakalım. Evet. ALKİM hissesine bakıyoruz. ALKİM hissesi iyi düşmüş. Güzel düşmüş. Güzel. Bak trendi bu. Güzel düşmüş. Yani daha bu saatten sonra işte toplanır. Bak alınır değil. Toplanır bu saatten sonra. Buradan alırsın. Biraz düşerse de alınır gibi gözüküyor. Bir bakayım önce de ben bir inceleyeyim. Evet, güzel düşmüş. Yani güzel düşmüş, yapılırsa manipüle yapılır. Yani bu saat itibariyle mal toplanır yani. Toplayacaksanız toplayabilirsiniz. Evet. Alkim'e bir detaylı bakacağım. Düşebileceği yeri varsa onları da söyleyeyim size. ALKİM hissesine şöyle ben bir analiz yapayım. Yani biraz daha varmış düşebileceği yeri. Yani çok da acele de etmeyin. Manipülasyonu kalmış. Hisse güzel düşmüş de manipüle edilmemiş henüz. Buradan alınır mı? Evet, ama düştükçe de toplanır arkadaşlar. Bütün parayla girmeyin. Düşebileceği yerleri de ben size söyleyeyim. Bir saniye acele etmezseniz. Hala var bakın, düşebileceği yeri var. Görüyor musunuz? Yani çok düşmüş ama hala düşebileceği yeri var. Onun dışında ne yükselir bu? Ona bir bakalım. Bunun bir tepki yapar bu. Bundan tepkiyle para kazanabilirsiniz. Yakın zamanda tepki beklenir bir yere gidemezse. Bir yere gidebilmesi için biraz zaman var gibi arkadaşlar. Şimdilik tepkiler beklenir bundan. Tepkiler beklenir. Yapabileceği ama kötü görmedim ben yani. Biraz daha düşse de alım fırsatı olur. Toplanır. Şimdi arkadaşlar ALKİM hissesinde şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Performansı zayıf biraz, baskıda gibi. Baskı var sadece. Aşağıda %15, %20 düşecekmiş gibi. Hatta %30 düşecekmiş gibi toplayın arkadaşlar. Merak etmeyin, zarar etmezsiniz. Yani buradan alıyorsanız düştükçe her %5, %10 düştüğünde birazcık ekleyin. %30'a kadar düşebilirmiş zaten. Bunun yapacağı tepki yükselişi de zaten en basitinden %30. Yani burada bir süre dalgalı arkadaşlar. %30 altı var, %30 üstü var. Burada bir süre dalgalı, haberiniz olsun. Yani alırsanız tam orta noktadan almış oluyorsunuz. Yukarıda tepki yapar. Aşağıda da düşebileceği yeri var, görüyorsunuz. Yani orta noktada olduğu için bu hisseyi toplamak lazım düştükçe. Her düştüğünde toplamak lazım. Buradan alınır mı? Alınır. Nereye kadar? Bu %30 tepki yapacak. Orayı söyleyeceğim ben şimdi size. Orada da satarsınız. Ya da bakarız orada. Orayı kıramazsa çünkü tekrar düşer. Orada dalgalı gözüküyor. Anladınız mı? Peki Alkim'e gelelim. ALKİM diyor ki arkadaşlar tepki yükselişi beklenir bu hisseden. %30 yani 40 lira. 40 liraya kadar. Belki 40 liranın üstünde yapabilir mi? Ya 40 lirada bakmak lazım. Ben 40 lira gibi geçiyor benim içimde. 40 belki 40'ın biraz üstü olabilir. İşte 50 olabilir mesela. 50. 40 50. 40'tan sonra dikkat edersiniz de sanki 40 lira. 40 lira. Bence de 40 lira. Evet. Yukarıda 40 lira tepki yapar arkadaşlar. Ya toplayıcı olun. Nereden alınır? Buradan biraz alırsınız. Yani 25'i var. 25'ten biraz alırsınız.
Ne bileyim 20'ye kadar da toplayın arkadaşlar. Yani 20 liraya kadar toplanır bu hisse. Sıkıntı yok. 25, 20. Buradan alırsın, toplarsın. Bak 20'yi bekleme bak. 20'ye düşecek diye bekleme. Buradan biraz al. Düştükçe topla. Çünkü bu tepki yapacak zaten. Hani kaçırabilirsin. Çünkü buradan da yapabilir. Biraz aşağı salıp oradan da yapabilir. Tutup %25, %30 düşüp oradan da yapabilir tepkiyi. Onu bilemiyorsun. Bir de piyasa var. Adamların da kontrolünde bu hisse. O yüzden şimdi ben durumu size özetleyeyim. Hissenin piyasa aralığı 20 lirayla 40 lira arkadaşlar. Yazıyorum Alkim. Bu hissenin piyasa aralığı, asıl piyasa aralığı 20 lirayla 40 lira. Yani piyasa aralığında dalgalanacak görünüyor. Çok düşmüş evet ama yani çok düşmemiş aslında. Düşmüş. Çok düşmesi için 20 lira demesi. 20-25'e düşerse çok düşmüş derdik. Ama düşmemiş. Fakat dalgalı gözüküyor. Toplayıcı olun. 30, 25, 20 destekleri var. Yani buralardan toplarsınız 20 liraya düşecekmiş gibi. 40 liraya gittiği zaman da değerlendirirsiniz arkadaşlar. Ya da sorarsınız bakarız. 40 lirayı belki kırabilir, endeks iyi olur. Kıramayabilir ama muhtemelen kıramayacak ama yani belki biraz da üstünü yapabilir gibi durumlar olabilir. Takip etmek gerekir. Takip etmek lazım. Şimdilik görünen 20 lirayla 40 lira bandının içinde oldu. Eğer bu hisseye siz 50 lira, 60 lira, 70 lira, 80 lira, 100 lira verdiyseniz çok para vermişsiniz siz bu hisselere. Çünkü biz bu hisseye verilecek en fazla para görüldüğü gibi 40 lira olabilirmiş. O da pahalı yeri. Onun üstünde veren bahşiş vermiş resmen. Evet, bahşiş vermiş yani üstü kalsın demiş. O yüzden bunlara dikkat edin arkadaşlar. Piyasa aralığının üstünde aldığınız her hisse bir süre sonra, hemen değil, anlamazsınız onu ama bir süre sonra zarar ettiğinizin farkına varırsınız. Nasıl zarar ettiğinizi anlayamazsınız bile. O yüzden hiçbir zaman piyasa ederinin üstünde para vermeyin hisselere. Ben bunları hep söylüyorum ama hep de aynısını yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz 10 lira piyasası olan hisseye gidiyorsunuz 20 lira veriyorsunuz. Ondan sonra hisse 10 liraya düşüyor, diyorsunuz ki ben %50 zarar ettim. Sen 20 lira iki katı para vermişsin. Tabii ki de zarar edeceksin. Ama bana gelsin ben 10 liraya alayım. Ben de 20 liraya gittiği zaman %100 para kazanırım. Bak sen %50 zarar ederken ben senin seviyene gittiği zaman yani 20 liraya %100 para kazanıyorum. Bak ben paramı ikiye katlıyorum. Sen %50 zarar ediyorsun, düşün. İşte burada alırken kazanmak çok önemli. Evet, geçelim.